Unumu koydum. Suyumu da koyuyorum. Mis gibi bir börek hamuru tutuyorum. Şöyle bir çaydanlık ılık su. Tuzumuz. Ve güzelce yoğuruyoruz. Hamuru yoğurmaya devam. Hamurumu yoğurdum. Şöyle kapağını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağım. Hamurumu yoğurdum. Şöyle kapağını kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumu yarım saat dinlendirdim. Şimdi kesiyorum. Birer açımlık hale getireceğiz hamuru. Şöyle kesiyoruz ve güzelce yuvarlıyoruz.
Ben
Ben vereceğim anne sana şimdi. Sen orada istersen ufak ufak aç.
ha, açma mı?
He. Burada mı açayım? Nasıl yapayım? Yağ.
Sen aç, ben yağlayayım.
Sen, ben açayım, sen yağla burada.
Ha, yağdırdım ben.
Şimdi şöyle yuvarlak yapacağım onları ben. Tabak büyüklüğünde açacağım. Annem de burada yağlayacak onları, hazırlayacak.
Yağlayacağım ben.
Hamurlarımı yuvarladım şöyle. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane hamurumuz çıktı. Şimdi tabak büyüklüğünde açacağım, anneme vereceğim. O da yağlayacak. Şöyle merdane ile açıyoruz. Anneciğim de onları yağlıyor. Son hamur da açıldı. Annem de şöyle yağladı hamurları. Bekleteceğiz şimdi. Bir saat, en az bir saat. Fazla da olabilir de. Hamurların durumuna göre. Hadi bakalım. Bu da bana özel. Peynirli börek seven var mı?
O bayılırım.
<laughs> Ortakçı bir. <laughs> Zerda.
Bayılırım.
Ben sevmiyorum.
Sen de mi?
Kabak seviyorum ben anne ben.
Oo iyi. Hadi yırttık bir annem. Aykut da peynirli sever. <laughs> Benim yufkaya talipsi çıkar.
Hemen çözdün Zerda iş.
Evet.
Hamur işlerinde ustasın anlaşıldı.
Ben bir kere gördüm mü hemen çözerim anne.
Börek yanmasın börek.
Bak. Artık börekler Zerda'dan.
Tamam anne.
Börek yanmasın.
Ateşin bakayım.
Hamurunu bir öğreneyim de nasıl yapılıyor.
Gösteririm ben sana, öğretirim onu, göstereceğim onun hamurunu ben sana öğreteceğim.
Tamam.
Bu daha iyi erimez içinde. Ay ay.
Olsun, alırım ben.
Bu da bir yufka öyle peynirli pişecek.
Azıcık daha alayım. Yeter.
Tamam.
Almaz mı o küçük tepsi?
Deneyelim. Dur bakalım. Peynirli böreğimiz de oldu. Tam bir tepsi.
Koca bir tepsi.
<laughs> Şöyle bir tepsi. <laughs> Ufak bir tepsi olsun. Mis gibi o da yenir.
Bunu sirkelekten dışarıda git.
Tamam.
Peynirli böreğimin de üzerini yağladım. Onu da güzelce fırına veriyorum.
Çok güzel olmuş bu da.
Peynirli böreğimiz pişti. Aha, sese bak sese. Çıtır çıtır. Hemen kenarından az bir şey alalım. Tabak da almadım ama öyle dursun.
Ate burada.
Oradan alırız. Tamam anne yeter.
Heh.
Ucunu.
Dadın.
<laughs> Zerda.
Dadın.
Al bakalım anneanne <laughs> pes etti artık.
Ha.
<laughs> Anneannem pes etti. <laughs> Börek tatmaktan.
Yumuşak yerinden alayım.
Kabından ye.
Alsana kız.
Hmm.
Nasıl?
Mis mis anne mis. Ellerine sağlık.
Hı?
Çok güzel olmuş mis mis.
<laughs> En sevdiğim börek benim işte.
Çıtır çıtır. Oo, peyniri güzel.
Peynirli börek. Evet. Köy peyniriyle yaptık onu mis gibi, şuraya bak.
Çok güzel.
Gel değil mi?
Yağlı yağlı.
Ye be kızım ye.
Zerda alsana.
Yedim anne.
Nasıl anneciğim?
Kabaklı yedik, pe- ıspanaklı yedik, pırasalı yedik. Oh.
En son peynirli börek serdi.
En son peynirli.
<laughs> Bu gece börek gecesi. Mis mis. Hadi bakalım. Bir tadım yapalım. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Harika olmuş böreğimiz.
Bu sözleri sen söyleyecektin.
Börekleri poşete koyduk, doldurduk. Bunları aşağıya götürecek şimdi çocuklar. Dedesine, babasına. Öyle. Böreklerin çoğunu da onlara koydum zaten. Pırasalı, ıspanaklı, bal kabaklı hepsinden koydum. Bu da peynirli en ufak tepsimiz. Hadi gene gelin.
Dikkat edin.
Tamam geliriz anne.
Börekleri götürsün çocuklar versin. Babası da işe gitmeden yesin. Dedeleri de sabah kalktığı zaman yesin börekleri. Eşim de yesin, işe öyle gitsin. Kazasız belasız gitsinler evlatlar.
Bir kere de korkmuştur bir kere arayınca.
Ee,
Bu saatte.
dedim börek göndereyim dedim sana. İşe gidecek zaten ya, kalkacak biraz sonra. Yesin börek de öyle gitsin bari işe. Hadi bakalım. Gidelim şimdi mutfağa toplayalım. Çocuklar da gitti.